Kent Konseyi'nden Kent Meydanı için Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu'na çağrı. Keşan Kent Konseyi Yürütme Kurulu yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki Perşembe günü yaptığı basın toplantısı ile Keşan Kent Meydanı ile ilgili olarak Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu'na açık çağrıda bulundu. Saat on iki otuzda Keşan Kent Konseyi'nde başlayan toplantıya Keşan Kent Konseyi Başkanı Hasan Karagöz ile Yürütme Kurulu üyeleri katıldı.
Evet, basınımızın değerli temsilcileri hoş geldiniz. Şimdi yürütme kurulumuzun ortak kararıyla, oy birliğiyle aslında yıllardır Keşan gündeminde olan kent meydanı ile ilgili Sayın Belediye Başkanı'na bir çağrı yapma kararı ortaya çıktı. Dolayısıyla bugün buradan açık çağrımız, yani açık mektup niteliğinde açık çağrı da bulunacağız kendisine. Çünkü daha önce çok farklı süreçlerden geçen o meydanla ilgili tartışmalar bugün farklı bir boyuta evrildiği ve Keşan kamuoyu tarafından da çok fazla bilinmeyen içeriğe sahip bir konu. O nedenle bir ortak metin hazırladık ve çağrımızı yapacağız. Kent Konseyi tüm bileşenleri adına Sayın Belediye Başkanımıza açık çağrımızdır. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca yapılacağı söylenen Keşan Kent Meydanı ile ilgili gerçekle ne kadar ilgili olduğu bilinmeyen birçok söylem ve söylentiler ortalık yerde dolaşmaktadır. Daha önceki belediye başkanımız Mehmet Özcan zamanında da kent meydanı gündemdeydi. Hatta üç proje şehir merkezindeki reklam panolarında yayımlanıp internet üzerinden Keşan halkının oylarına sunulmuştu. Bunun üzerine Kent Konseyi'nin çağrısı üzerine Ticaret Sanayi Odası toplantı salonunda mahalle muhtarları, Keşan'daki tüm mimar ve mühendisler ile projeler tartışılmış, oluşturulan raporlar belediye başkanına sunulmuş ve sonrasında Sayın Belediye Başkanı ile projeleri çizen mühendislik bürosundan bir uzmanın katılımı ile Köşk Düğün Salonu'nda geniş katılımlı bir halk toplantısı yapılmıştı. Gerekli sunumlardan sonra projeler tartışılmış, sonuçta üç projenin sentezinden dördüncü ve son derece değerli bir proje ortaya çıkmıştı. O tartışmalar sonucunda oluşan dördüncü proje, Atatürk Ortaokulu tarafında bir amfiteyatro olmalı. Kent Müzesi ve Kent Kütüphanesi alanda yer almalı.
Altı iki kat otopark veya bir kat otopark, bir kat kapalı çarşı, üstü meydan olmalı. Sanat köşesi olmalı. İhtiyaca göre kafeterya olmalı. Alan beton yığınından çok ahşap tarzı otantik bir görünümde olmalı. Estetik yönüne özen gösterilmeli. Şehitlik Parkı, Şehitler Caddesi, İsmet İnönü Caddesi, Doktor Tayyip Akalın Caddesi, Kazım Karabekir Caddesi, Tekel Meydanı, Demirciler Caddesi ve Kent Meydanı kapsanacak şekilde çarşı merkezi yayalaştırılmalı. Atatürk Parkı'ndaki doğal yapı korunmalı. Köy garajındaki petrol ofisi mutlak kaldırılmalı. Yöresel ürün satış noktası olmalı gibi daha birçok görüş ve öneriyi içeriyordu. Şu an yapılacağı söylenen meydan projesi Keşan halkı için tam bir bilinmezlik hikayesidir. Oysa bu proje Keşan'ın ileriye dönük en az elli yıllık ihtiyacını karşılayacak şekilde planlanmalıdır. Bu nedenle Sayın Belediye Başkanımıza açık çağrımızdır. Keşan'da örgütlü olan tüm oda, dernek, sendika, siyasi parti, sivil toplum kuruluşları ve ilgi duyan <coughs> yurttaşların katılımı ile geniş katılımlı bir toplantı düzenlenmeli ve bu toplantıya yapılması düşünülen projeyi çizen mühendislik bürosundan da birkaç uzmanın katılımı sağlanmalı, gerekli sunumlardan sonra halkın görüş ve önerileri alınmalıdır. Böyle bir etkinlikle katılımcı demokrasinin en güzel örneği de verilmiş olacaktır. Teşekkür ederiz.